Selam. Bugün Amerika'da ilk günümüz.
What's up, everybody? We're here in LA, the land of the angels.
Bir tık tadım kaçık şu an çünkü Dyson bozuldu. Yani çalışmıyor değil, çalışıyor ama sıcak hava üflemiyor ve sıcak hava üflemiyorken saçınızı şekillendiremiyorsunuz. Onun dışında kot şortumun fermuarı bozulmuştu ve gelirken gayet düzgündü. Niye olduğunu anlamadım. Instagram'da paylaştım. Sonrasında biraz uğraştım ve bir şekilde oldu. O yüzden sorun yok şu an, üstümde de o var. Neyse şimdi yapacağımızı söyleyeyim. Eda ile dışarı çıkacağız. Hem su içeceğiz. Ben çok susadım ve şu an evde su yok. Çeşme suyu var bu arada ama burada yaşayan bir arkadaşıma sordum. Çeşme suyu içme dedi. O yüzden gidip normal su alalım. Hem de etrafı biraz keşfetmiş oluruz ve kahve falan içeriz. Tatlım, araban güzel. Bugün gerçekten uğursuz. Hazır mısınız bunu görmeye? Para yırtılmış ve aldığımda mı böyleydi? Ben mi çantada yanlışlıkla fermuarla falan yaptım? Gerçekten bilmiyorum. Sadece şu an sıkıntı olmaz diye umuyorum. Bakalım bunu kullanmayı deneyeceğim ama bana şimdi kızarlarsa, sen bize yırtık paramı veriyorsun, bu işlemez ki falan derlerse diye biraz korkuyorum. Ama Eda var. O cinlik yapıp bizi kurtarır bence. Mesela şu plakanın etrafına bakın. Hayatı ne kadar seviyorlar. Dün gezerken fark ettik arkadaşlar. Herkes gerçekten çok iyiydi. Yani tüm çalışanlar o mağazaya girmeyip bir şey almasak bile gülümsüyorlar, güzel şeyler söylüyorlardı. Sonra Eda ile şuna karar verdik. Gerçekten genel olarak refah seviyeleri yüksek olduğu için çok mutlular ve size bunu yansıtıyorlar. Ya şimdi şey diye anlaşılacağım diye korkuyorum. İşte Türkiye şöyle, burası böyle, kesinlikle onu demiyorum. Sadece gerçekten şeyi gördüm yani insanların refah seviyesi genel olarak günlük modlarını ve insanlara davranışlarını ne kadar etkiliyor. Değil mi Eda?
Gerçekten insanlar mutlu olduğu için herkes birbirine o kadar iyi davranıyor ki.
<laughs> But why? Maybe you can say I love you instead of fuck you. <laughs>
Yeah, but it would have gotten your attention.
<laughs> Yeah, makes sense.
Aa, yemek değil.
Türkiye'de düşünsene, Türkiye'de fuck you ya da çevirisi yazan bir şeyi şöyle insanlara tuttuğunu düşün. 2 dakikadan fazla durabilir misin?
Linçlenirsin, dayak yersin.
Evet. Ay buraya kesin gelelim. Benim buradan alacaklarım var.
Bura çok senin
Tam benim tarzım.
What's up, everybody? We're here in LA, the land of the angels.
Arkadaşlar bakın şimdi size birkaç farklı beni şaşırtan şeyi göstereceğim. Şu lollipoplar aşırı güzel görünüyor. Baksanıza. Dün daha da fazla şey vardı ama bunlar da güzelmiş.
Bu arada paranı kontrol etmesine ne diyorsun?
Eda yırtığı gördü ve hiçbir şey yapmıyor şu an. 5 dolar 5 dolar veriyor bak.
Have a good day.
Thank you. Arkadaşlar burada ilk izlenim olarak bunun başta plastik olduğunu anlamadım. Çünkü bayağı kalın ve sağlam burası. Bir de bakın ben bunlar üstünde sandım ama üstüne değil böyle bir şeye koymuşlar. Yumuşamasın, lezzetini kaybetmesin diye. Minik bir detay ama bayağı gerçekten etkiliyor bence tadını.
Dedim.
Eta seni <laughs> artık Eta diye kaydedeceğim. Bu bir inside joke olacak.
Eta ne ya?
Seçtiğimiz içeceklerin rengine bakar mısınız? İnanılmaz. Ya böyle güzel renkli bir şey almak için kassak bulamazmışız.
Gerçekten bulamayız.
Biskubus ne ya?
Hibiskubu. Bunu da dene.
O nasıl? Çok güzel bu da.
Evet, ikisi de çok şey. Bunlar bize dalga geçiyorlar.
Dalga geçiyorlar.
Popoları çok güzel olduğu için istediklerini yapabilirler.
Ama
Şimdi arkadaşlar markete geldik. Benim gördüğüm ilk spesifik farklılık, bir şeyi sorduğunuzda mesela biz dönüştürücüyü sorduk. Direkt 13. kısım dedi. Böyle yukarıda sayılar var. O şekilde sizi kolayca yönlendirebiliyorlar yanınızda gelmeden. Sen sabah jelibon yiyip kusmuyor muydun Eda?
ne zaman oldu abla?
Bir şey söyleyeyim mi? Neden kusuyordun? Ben ona baktım. O hem acı hem karpuzlu.
O acı karpuz değil, ona bir şey, o bozulmuş.
Hayır bak, acıyla karpuzlu şeyi yan yana düşünebiliyor musun? En büyük su hangisiymiş diye soralım mı?
Neyse.
Dövmen güzelmiş.
Bir şey diyeceğim, suyun bu kadar pahalı olması benim kafamın aldığı bir şey değil.
Did you want a receipt or no receipt? $10.94.
Bu ne kadar Eda? Yazmıyor bir şey. Paranın üzerinde niye sayı yazmıyor?
How much this is?
That's just, I think that's just a quarter.
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
Barbie'nin arabasını çekmeyi unutma, onu tanıdın sen.
Aa dur, Barbie'nin arabası. Arkadaşlar ben salata söyledim ve salatada 1800 küsür kalori yazıyordu. Dedim ya salata yani ot mot var, nasıl bu kadar kalorili olur? Gelince anladım, tabak o kadar büyük ki yani, bakın elimi koyuyorum şuraya. Gerçekten herkes hani orta salatası yapabiliriz bunu. Eda çok zevklisin.
Ben ama sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Bahçeşehir'in Ay ben de.
<laughs> Dünyanın en ünlü cheesecake'i burada diye geçiyor. Şimdi Eda ile deniyoruz. Sevdiniz mi bu arada?
Güzel.
Çok ekstrem bir şey yok gibi. Wow olmadı.
Ne olabilir ki? Bu yani işte.
Cheesecake.
<laughs> Ben Volkan yapıyor ya. Oh my god, very delicious.
Cem'inkine tercih etmem ama güzelmiş. Cheesecake Factory'de yemeği yedik arkadaşlar. Yemek bence mükemmel değildi bu arada. Ya kalbim ağrıyor. Neden? Bir anda çok mu cheesecake yedim? Elimde de Poyraz'ın sulu var. <laughs> Şuna bakın. Bu arada şimdi buradaki Apple'a geldik. Burada telefonlar çok daha uyguna geliyor bildiğiniz gibi. Eda da telefon alacak ve tavana bakın.
Hi, hi.
Arkadaşlar aklımda yokken şu fondöteni denetti kadın bana ve o kadar güzel durdu ki. Bir de şurada bir tane highlighter var. Onu çok uzun zamandır görüyordum. Türkiye'de olmadığı için alamıyordum ama bayağıdır aklımda. Onu alacağım. İki ürün aldım. Eve gidiyorum. Tenis oynadığım zaman o kadar fazla böyle şort etek aramıştım ki ve bulamamıştım. Çok içime oturdu şu an görmek bunları. Göstermek ister misin? Yeni kameramız. Yeni kameramız, artık birbirimizi böyle çekeceğiz.
Yeni kameramız gerçek.
Hashtag işbirliği.
Yeah.
Oh, sick.
<laughs> Hi.
Say hi.
Yeah.
<laughs> <laughs> İlk Amerikan takipçimi kazandım arkadaşlar. Tatlı bir andı ya. Böyle şeyleri seviyorum.
Eventually.
Arkadaşlar biz geldik şimdi artık eve ve odaya. Bugün Los Angeles'ta ilk tam günümüzdü. Yani hala yorgunluğumuz vardı. Ama bence çok keyifliydi ve yani bilmiyorum, yabancı hissetmiyorum. Bence hepimiz çok kolay adapte olduk ve çok keyif alıyoruz. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim çünkü ikisini de kullanmak için çok heyecanlıyım. Uygularken zaten muhtemelen bir sonraki vlogda görürsünüz ama şimdi şöyle bir üstten göstereyim. Söyledim mi hatırlamıyorum bu arada. Çok sevdiğim bir marka ama ne yazık ki Türkiye'de yok. Ben de hep videolardan görüp merak ediyordum. İlk Paris'te birkaç ürün deneyebildim. Şimdi onları çok sevince, bunları çok merak ediyorken bunları almak istedim. Bu böyle bir highlighter. Ben normalde highlighter sevmiyorum pek ama son zamanlarda fark ettim ki biraz ısınmaya başladım. Böyle burnun üzerine, kaş altına falan dokundurulunca çok hoşuma gidiyor. Bir de yüzümün çok büyük bir bölgesine sürmediğim için aslında beni çok uzun süre idare eder. Ve benim highlighterlarım genelde daha böyle sarımtırak ama o bence bana yakışmıyor. Bunun rengi daha böyle şampanya gibi. Bence bu daha güzel duracak. Sarıyı pek sevmedim çünkü. Bunu yarın deneyelim. Sonrasında bu fondöteni aldım. Bunu da bayağıdır görüyordum. Bir de yanımda getirdiğim iki tane fondöten var. İkisini karıştırıp kullanıyorum. Ama ikisi de az kaldı bayağıdır kullandığım için. Bir de dışarı giderken falan yanımda ikisini taşımak böyle yani bayağı yer kaplıyorlar. Direkt bunu yanıma atarım diye düşündüm. Bunu da böyle bayağı görüp merak ediyordum. Bunu denemek için de çok heyecanlıyım. Bir an önce deneyelim bunları. Yarın olsun. Öyle umarım severiz ikisini de. Hatta çok seversek belki çekiliş yaparım. İstanbul'a geldiğimde size de gönderirim. Umarım güzellerdir o yüzden. Aranızda deneyen varsa da bu arada yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ürün yorumu okumak bu hayatta en sevdiğim şeylerden biri çünkü. Sen gizlice kendine kahve mi yaptın?
Hayır, o çayı bana Burcu yapmış.
Hemen hesap sormaya gidiyorum.
Ben üst kata çıkıyorum.
<laughs> Yine geleyim dibine. Yarın 14'e yetiştirebilir miyiz sence videoları Eda Yaman? <laughs> Evet.
14'e yetişmez de 15'e falan.
Ama 15 çok arada değil mi?
Hayır, herkes uyur 14'te. Sen hiç 14'te uyandın mı? <laughs> Ben uyuyorum.
Hayatımda hiç. <laughs> Şimdi edit yapacağız arkadaşlar.
Bak mesela telefon aldığım ilk Instagram'dakileri öğrendi.
Ha, sen direkt bir şey söyleyeceğim. Peki biz artık Insta girl olduk diyebilir miyiz bu kadar paylaşım yaparak?
Biz bu kadar story'den sonra gerçekten Instagram'ı en aktif kullanan iki kişi olabilir.
Peki bir şey sorabilir miyim? Senin adın niye Mavi Kapluş? Niye insanlar Eda Yaman yazınca ulaşamıyor sana?
Çünkü ben 10 yaşındayken almıştım.
Biraz Buket Sena, kısa ve öz, net. Niye bu kadar karanlık?
Eda Yaman, bak gir bakalım. Biri var.
Çıkıyor mu Eda Yaman yazınca?
60 takipçili biri vermiyor. Satmıyor da. 1000 lira teklif ettim ama vermiyor.
İşin garip yanını söyleyeyim mi sana? Ben galiba hesabı açmaya çalıştım ama Buket Sena alınmamıştı. Ben özellikle 2A koydum.
Neden?
Bilmiyorum. Alabiliyorduk galiba Buket Sena'yla tek A'lıyı da istemedim.
Şu an olabilir.
Ama alıştım 2A'ya. Her şey demeye Buket Sena 2A'yla.
Ben mesela Eda Yaman olsun isterdim ama artık bu da bana yapıştı.
Mavi kapluş. Senin kaplumbağan vardı, ölmüştü o yüzden.
Evet.
Mavi miydi peki?
Hayır. Mavi en sevdiğim renk.
Böyle kombinasyonlar yapamazsın.
<laughs> Canın istiyor diye her şeyi bir araya getiremez.
Telefon denedin mi bu arada gerçekten?
Evet, çok güzel duruyor. Her yere lök lök gidiyor, kayıyor şimdi.
Çok güzel duruyor derken.
<laughs> Yani elimde.
Yakışmadı mı? Mesela şöyle dursam, uyuyorum tamam mı? Telefonda uyumuşum.
Tamam, ben seni öyle çekeceğim.
<laughs> Bu kıza şey demezsin. Eline yakışmamış ya demezsin.